Arkadaşlar, benim bugün sizlerle beraber e, Roblox'ta Age Simulator oynuyoruz. Abimiz burada yatıyor. Ben en son iki yüz yaşına geçmiştim arkadaşlar ama öldüm, on dört yaşındayım şu an. Zaten seviyem de yüz on dört, soldan görebilirsiniz. Adam pis vurdu bana. Bu on dört vuruyor, ben vurayım bir. Abicim bir geçer misin? Başka bir yere gitmem lazım. Şu karşı tarafa bir geçelim. Umarım şu abi bize geçirmez, güçlü bir abisi. İyi, sonradan ölmediyse sorun yok. Şarjım yok. Şimdi bir de şarja takmam gerekecek şuradan. Bir şarja koyayım. Şarjım nerede ama? Evet arkadaşlar, geldim, şarjı buldum. Aha, bu da üç yüz on üç yaşında, ben bu kadar değildim de iki yüze bir şeydim işte. Sonra arkadaşlar e, böyle sizi gıcık edecek, e, yani böyle bütün insanları gıcık eden şeyler var. Mesela serçe parmağımızı masaya vurmamız gibi ya da çorap ıslanması gibi, onların videosu gelecek. Onu da çekerim. Başka oyunlar da çekerim. Yani bir oyunu yoruma yazarsanız çok sevinirim. Benim için çok güzel olur. Çünkü artık video fikri bulamıyorum arkadaşlar. En son videoyu dört gün önce çektim. Ve Minecraft Survival'ın birinci bölümünü çekmiştim arkadaşlar. Ses mes kaymış. Yarım saat uğraştım, video arkadaşlar boşa gitti. Sonra Survival'a o videoyu sileceğim arkadaşlar. Sonra Survival'a baştan başlar mıyız bilmiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki yüz yirmi sekiz vuruyordum da. Heh, tamam. Birazcık kasmaya başladı. Pek de kasmazdı. Ne oldu anlamadım. Arkadaşlar bu arada join'im açık. Ee, oynadığım oyunlara joinlenebilirsiniz. Yani beni bulursanız eğer bir gün oyunda video çekiyor olurum büyük ihtimal. Ama çekmiyor da olabilirim. Normal şartlarda da oynuyorum arkadaşlar. Şu anda biraz daha yumruk atıyoruz. iki yüz yirmi sekiz vuruyorum. Levelimiz yüz yirmi beş olacak. Ay yüz on beş olacak. Heh, yüz on beş oldu. iki yüz otuz vuruyoruz. Yani oyun bir bundan ibaret arkadaşlar. Bir de bekleyince yaş atlıyorsunuz. Level ve yaş sizin için önemli. Ee, yüz yirmi yaşı geçtikten sonra e, hafiften şeffaflaşıyorsunuz arkadaşlar. iki yüz yaşına geldiğinizde daha hızlı oluyorsunuz. Yani ve böyle e, etrafınızdan sarı ışıklar çıkıyor. Boyunuz da büyüyor. Ee, başka bir aile davet etti beni. Şu anda ailenin isteğini kabul ettim.
Şuradan atlayınca kayıyoruz zaten. Piramidin bir yerine deyince böyle düşüyoruz arkadaşlar. Kurtul abim. Ve arkadaşlar e, birazcık kasıyor ama isterseniz Car Crusher, Car Crasher iki videosu da gelir arkadaşlar. Ama güzel bir içerik, şimdi söyledim. İyi, iyi ki aklıma geldi. Bir sonraki videomuzda o olabilir arkadaşlar. Ben dört gündür video atmıyorum. O yüzden abonem biraz düşmüş. Yani video atmadığım zamanlar bilin arkadaşlar e, işim var. Çünkü bazen bazı şeyler çıkabiliyor böyle. Yani bir yere gitmem gerekiyor falan. O yüzden video çekemeyebiliyorum. O yüzden kusura bakmayın. Eskisi kadar böyle e, aralıksız yani günde iki üç video çekemesem de e, yani arada bir birkaç günde bir çekeyim. Zaten YouTube'a da arkadaşlar e, böyle evde yalnızdım, canım sıkılıyordu falan böyle. Ben de eğlenmek için YouTube'a e, başlamıştım. Tabii ki ilk videomu söylemiyorum. İlk videomdan sonraki videom böyle e, nasıl söyleyeyim? Bir Broken Bones oynamıştık ya arkadaşlar. İşte o videoda can sıkıntısından böyle YouTube'a kesin olarak başladığım videomdu. Şimdi devam ediyoruz. Buralardayız sizin sayenizde. İnşallah daha iyi yerlere de geliriz. Daha güzel kaliteli içerikler çekebilirim inşallah arkadaşlar sizin için. Bu arada arkadaşlar benim kaydedili birkaç Roblox karakterim var. Şimdi şöyle ee, bedensiz olanını, kare elli kollu şeyi seçtim böyle Roblox tişörtlü. Şöyle. Ama tek yaptığımız şey bu olduğu için birazcık oyun sıkıcı. Birilerini şamarlayalım. Şuradan atlayalım bir. Az daha eğlenceli olsun. Burada da bir nokta üç şey veren, güç veren yer var. Şurada yazıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, bizim piramit bir nokta beş, bir buçukta arkadaşlar. Bize verdiği güç oranı. Birazcık dövüş falan yapalım. Ölürsek bir yaşından başlayacağız ama olsun, ben bazen A F K bırakıyorum. kırk elli yaşında oluyorum. Evet, iki kişi şamarladım. Başka kimler var? Aha bak şu ikisi. Şu ve şu. Bu da oyuna yeni geldi. Ve arkadaşlar size bir not düşeyim. Oyunda bazen yaşınız gelmiyor. Ee, onun nedeni de canınız full değilken çıkmanız. Adam yüz otuz bir yaşında ve öldü. O kadar beklemiş saatlerce neredeyse. Adam bir yaşından başladı.
Ve sen de öyle dışarıda durmayacaksın. Ama çok gıcık oluyordur o. Yani oyuna geldiğinde gıcık olacak eminim. Azıcık kısmaya başladı. Çok kişi var çünkü. Şu noob kafa var ya arkadaşlar, sürekli benden kaçıyor. Sürekli aynı oyuna denk geliyoruz. Ha bak arkadaşım. Ee, Türkçe tam bilmiyor arkadaşlar. Biraz biliyor. Video çektiğimi söylüyorum. Evet. O da joinlenmiş zaten. Dövdü adamı. Yine söyleyeyim de video olsun. Neymiş ismi? Siu. Bunun, bunun zaten grubu arkadaşlar. Hep kendisi grup kuruyor. Beraber aynı oyunda oynuyoruz. Biraz gelişelim. Bir gün birbirimizle dövüşüyorduk. O güçlüydü. Sonra zıplaştık falan. Arkadaş olduk. Bana vurmaya çalışıyor da aynı ailedeyiz galiba. Gider misin kardeşim? Şunlar da C U grubunda. Bak ona videoda olduğumu söyleyeyim de sessiz olsun bari. Heh. O mu? O harften ne anlıyorsun anlamadım. Abi çekilir misin? Sansür atı anlamadım. Sürekli sansür atıyor, atıyor adamın konuşmalarını. YouTube diyecek değil mi?
Tamam abicim, anladım YouTube. Yani bana öğretmesine gerek yok. İşte aynı C U grubunda. Şimdi gruptan çıkacağım. Şunu şamarlayacağım. Şöyle ayrılalım bir. Mike. O Mike beni bir kere öldürüyordu arkadaşlar. Şimdi <laughs> evet. <laughs> Sürekli aileden çıkma olaylarım oluyor arkadaşlar böyle. Ben de en sevmediği yanı zaten sürekli aileden çıkmam. Emir. Biraz Türkçe biliyor. Evet diyeceğim. Bazen Türk konuşuyor arkadaşlar ama çok bilmiyor. I go to God in the same soul. Evet. Ölecek, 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 ölecek. Bizimki ölecek. <laughs> Hadi kurtul bizimki. <laughs> Kurtuldu, kurtuldu. Kurtuldu değil mi? Kurtuldu, tamam, ölüyordu. Bizimki bir şey demiyor o zaman. Ya tutup da niye bize savaş açıyorlar yani, bizi öldürüyorlar anlamıyorum. But me not. Ölüyor ya. Adam sürekli ölme tehlikesi geçiyor. Bir kere ben öldüğümde iki yüz küsür yaşındayken o son anda kurtuldu. Azıcık şöyle bekleyeyim, yaşım artsın. Evet arkadaşlar, geri geldim. Çok da bekleyemedim. otuz yaşına geldim. Bayağı geç atlanıyor. Şunlar da sohbet ediyor. Biri ona şişman diyor. Biri ona Roblox avatarımdan mı yaptın diyor falan, böyle sohbetler geçiyor arada. Şimdi e, ben de karakterimi şişman yaptım böyle. <laughs> Bence gayet şekilli şüküllü oldu. Biraz komik oldu. Sen bana vurmaya mı geliyorsun? Öldüremeyeceğim, kaçacak çünkü. Ne dedim? Tek attım.
Evet, bayağı bir yaşlandık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok yaşlandık. Solda da yazıyor yaşım arkadaşlar. Bu yanardağdan şey atlayıp ölüyorsunuz arkadaşlar isterseniz bir yaşından olmak için, bir yaşında olmak için. Bir yaşında mı olsak acaba? Yok ya, biz yaşımızı ilerletelim daha iyi. Ne diyor? Neden diyor. I'm stop. Vuramadım, kaçma. Sen bana mı vurdun? on sekiz vuruyor zaten, canım da gitmiyor. Ve bu oyun biraz sıkıcı olduğu için şuraya gelelim. Videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.